Kızım ne oturuyorsun? Hadi kurban olayım kalk gidelim ya.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Gidecek biri varsa o da Selda, ben değilim.
Ya sabır evladım. Kerim Bey sana ne dedi? Gidin bir otele yerleşin demedim. Kalk gidelim bir otele yerleşelim güzelce biz. Hem o arada burası da biraz sakinleşir. Hadi evladım.
Hayır. Hiçbir yere gitmiyorum. Benim evim artık burası.
Nesrin, güzel kızım. Bak, Kerim Bey'de para çok annem. Sana bir villa alır. Geçer orada oturursun. Hadi kızım.
Ben başka bir ev istemiyorum. Benim evim artık burası. Burada kalacağım ve Selda'nın evden tıpış tıpış gidişini izleyeceğim.
Ya ne evmiş be? Ya ne evmiş be, anlamadım gitti. Altından yapılmış sanki. Kızım, Kerim Bey'le aram bozulacak, anlamıyor musun sen? Bak kızım, adam kaç yıllık karısını, çoluğunu, çocuğunu, anasını kapının önüne koyar mı be? Belli ki o evi Selda'ya verecek işte.
Asla, asla bu evi o Selda'ya bırakmasına müsaade etmem. Bu ev benim, benim olacak ve ben bu evin hanımı olacağım, anladın mı?
İpek, canım kızım.
Gidecek başka yerim olmadığı için mecburen geldim.
Burası senin evin İpek. Ne demek gidecek başka yerim yoktu. Canım kızım, gelmene nasıl sevindim biliyor musun? Başına bir şey gelecek diye çok korktum evladım. Hadi gel, gel. Geç anneciğim. Korkma, hazımsızlık aldı. Sana zarar vermesine asla izin vermem. Uf, buz gibi olmuşsun. Hadi sen geç odana. Ben sana yiyecek bir şeyler hazırlayıp geleyim.
Oğluna bir kere bile sarılamadan öldün. Keşke öğrendiğimde gelip söyleseydim. Sinan. Sinan senin oğlun.
Keşke hayatta olsaydı. Gerçek ailemde, bu evde umurumda olmazdı. Ben yine seni seçerdim.
İpek, ağlıyor musun sen? Canım, anneni mi düşünüyorsun?
Kendimi çok yalnız hissettim Emine abla. Bu dünyada kimsem yok.
Olur mu hiç öyle şey? Bak ben varım. Ben seni asla yalnız bırakmam, tamam mı? Ben de senin bir ablan sayılırım İpek.
Sağ ol Emine abla.
İpek, bak çok zor günler yaşanıyor. Selda'nın işi çok zor. Allah kimseyi onun durumuna düşürmesin. Bunca yıllık evlilik meğerse pamuk ipliğine bağlıymış.
Bu evde kimse mutlu değil Emine abla. Herkes gizli saklı işler çeviriyor.
İpekciğim, hadi sen git elini yüzünü yıka. Tamam mı? Yalnız kaldıkça ağlıyorsun. Hı? Sonra mutfağa gel, tamam?
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.